Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun yerin herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam tamam kardeşim.
Hadi başla.
İyi hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdiki akıllı çay bardağı oynuyoruz. Biraz hızlı bir giriş yaptık. Ee,
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz geldi.
Allah'ım neyse. Birazcık neyse. Ee, akıllı çay bardağını çok fazla kişi seviyor. Ve şimdiki şey baston. Yani bastonu bakalım bulabilecek mi? Büyük olarak mikrodalga fırın içine sığar mı bir şey? Yani emin değilim ben. Bazıları belki sığıyordur. Ortalama mutfakta kullanılan bir şey yok artık ama. Bu şeyi kullanırken elinde tutmam gerekir. Herhalde kardeşim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Yani evet var. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Yani emin değilim ya. Yani yapılanlar da vardır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Tabii.
Bilemedim gitti.
Tabii karşıyım. Bir daha demin diyen ki bulalım diyorsun. Emin değilim diyelim. Sivri ucu var mı şeyin? Yani yok. Bu şeyin içine bir şey konur mu? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yani emin değilim ya. Ortalama bir oturma odasında bulunan bir şey. Emin değilim. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet. Arkadaşlar bir de e, ses falan geliyorsa size, başka sesler, onun için özür dilerim ya. Daha çok e, kadınlar mı kullanıyormuş? Kardeş o çekerler ne ya? Neyse. Yani hayır. Erkekler kullanıyor. Yaşlı dediler. Birine hediye olarak verilen bir şey. Emin değilim. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır. Duvara ya da tavana asılır. Yok artık. Ortalama bir banyo, tuvalette kullanılır. Ne? Hayır. Kırılmadan kat. Hayır. Tamirat veya tadi, tamirat veya tadilat için hayır. Ee, çalışma masasında bulunabileceği, bulunabilen bir şey mi bu? Hayır.
Bildim galiba.
Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesinin içine bilmiyorum ki.
Sen hala benim
Bulamayacaksın. Sana akıllı çay bardağı demişler ama akıllı çay bardağı olmuşsun ama adam olmamışsın sen. Bir insanın kola... O ne be? Bir insanın kolayca havada kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Uzun ve ince bir şey mi bu? Evet. Genellikle dört kişi... Hayır. Dışarı çıkarken ayağına alması gereken yani emin değilim. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlılardan bir şey mi? Hayır.
Daldım gittim ben ya.
Canlılar yok, hayır yok. Temizlik yapmak için kullan. Temizlik için yapılan şey hayır. Keskin bir şey mi bu? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Düşün. Adam heyecanla yakın. Pen. Pen. Bisiklet, baston. Bildin. Baston.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oraya daha var mısın?
Yani şimdi var mıyım? Varım lan. Şimdi var ya. Öyle bir şey var ki elimde. Bulamayacaksın.
Şimdi sen aklından
Hadi hadi boş yapma. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Büyük olarak mı? Hayır. Abi, arkadaşlar söylemeyi unuttum da. Şimdiki işi, kelimemiz e, masa. Yani mutfak masası.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım düşüneyim.
Sen konsantre ol, ol, ol. Daha çok konsantre olacaksın ya.
Daldım gittim ben ya.
Bu şeyin içine bir şey konur mu? Hayır. Bu şeyi kullanırken elini tutmam gerekir? Hayır. Genellikle dört kişinin var mıdır bunun? Evet. Ortalama mutfakta kullanılmış bir şey? Evet. Duvar yatağından sonrası? Hayır. Ortalama oturma odasında kullanılan bir şey? Evet, olabilir yani. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Kırılmadan katlanan bir şey? Hayır. Ortalama banyoda veya tuvalette kullanılıyor? Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Evet. Üzerine oturmak için adam buldu. Bak kesin buldu adam. Kesin buldu artık.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım düşüneyim.
Evet. Adam buldu ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Koltuk, sandalye, tabure. <laughs> Oğlum bilemedim. Abi nasıl bilemezsin ya?
Masaydı. İyi.
Tamam iyi. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun ya? Böyle böyle şey.